Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ediyorum. 35 günde soru ödev kampı yapıyorduk. Soru bankamızı bitiriyoruz 35 günde. Günün ikinci videosundayız ve çözeltilerde derişim hesabı üzerinde kalmıştık. Ve test 70, hemen sayfa 144 ve 145'i açalım. Beraber sorularımızı tek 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 çözelim isterim. Ama bir yoklama alalım mı? Enes burada mı? Faruk burada mı? Yıldız burada mı? Eren burada mı? Kaan burada mı? Büşra, Leyla. Evet, herkes buradaysa o zaman ilk sorumuz gelsin. Evet, şimdi demiş ki hacimce %40'lık alkol çözeltisinin 400 mililitresindeki alkol ve su kütleleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Şimdi bak, demiş ki 400 mililitrelik bir çözeltimiz ve %40'lık. O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. 400'ün biz 40 ile çarpılıp 100'e böldüğümüz zaman, yani %40'ını aldığımız zaman aslında burada 160 mililitre içerisindeki alkol olduğunu anlarız. Geriye kalan ne oluyor? 240 mililitre. Tabi burada aslında 240 mililitre saf suyla 160 mililitre alkolün toplamı 400 etmez. Onu size söyleyeyim. Daha az eder ama çünkü neden? O sıvılar arasında belli boşluklar vardır. O boşluklar içerisinde hacim biraz kaybolur. Ama biz buradaki hani sayısal işlemlerde 400 bulmak için 160'da 240'ı topladığımız zaman elde ettiğimiz değerdir diye kabul edebiliriz. Şimdi burada ama bunlar hacimleri yalnız. Dikkat edelim, bize kütlelerini soruyor. O zaman değiştir M bölü V'den bakarsak kütle nedir? Kütle zaten o maddenin kütlesi o maddenin yoğunluğuyla hacminin çarpımı. Ben şimdi suyunkini istersem suyun yoğunluğunu ben 1 vermişim. 1 çarpı 240 da hacmi. Dolayısıyla 240 gram gelir suyun kütlesi. Pekala. Diğer maddemiz kim? O da zaten alkol. O zaman hemen alkolün kütlesini bulmak için de alkolün yoğunluğu 0.8. 0.8 ile ben 160'ı çarptığımda da buradan ne gelir? Tabii ki bakıyorum ki tabii ki 128 gelir. Çünkü 16 çarpı 8 kalıyor aslında. 128 gram alkol olmuş oluyor. Bakıyorum şıklarıma. 128 alkol, 240 suyumuz. Cevap da C seçeneğimiz oldu. Geldik ikinci soruya. Diyor ki şimdi bak, A kabı var elimde, B kabı var. Burada verilen çözeltilerle ilgili olarak hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Bak, kesinlikle doğrudur sorularında tüm şartları sağlamam gerekir. Bunu unutmuyoruz. Peki şimdi demiş ki A kabındaki çözelti B kabındakine göre daha seyreltiktir. Şimdi ikisinin de bize kütlelerini vermemiş. Yalnız kütleci yüzdelerini vermiş. Yani bak, birisi %30'luk, diğeri %40'lık. Evet, derişim kıyaslaması yaptığımız zaman evet B burada daha derişiktir. Bu kesin doğru. Yani ya da tam tersi A daha seyreltiktir ifadesi doğru gelir. Birinci öncülümüz doğru. Peki B kabındaki çözeltide çözünen şeker miktarı daha mı fazla acaba? Bunu bilebilir miyiz? Bunu bilemeyiz. Mesela şimdi diyelim ki A kabında ve B kabında. Şimdi mesela A kabının kütlesi 300 gram olsaydı. Mesela 300'ün %30'u ne olur bakarsak? Hani incelediğin zaman ne olur? İşte görüyorsun ki 90 gram şeker olur. Demek ki 90 gram şeker vardır. Geri kalan da 210 gram su olması lazım. Şimdi B kabı da 100 gram olsaydı Şimdi 100'ün %40'ını diye kabul etsek ne olur bu durumda? Bu durumda da 40 gram şekere karşılık işte geri kalan da 60 gram su oluyor. Şimdi baktığımda evet şimdi birinde 40 gram var, birinde 90 gram var şekerler. Şimdi A kabında daha fazla şeker oldu değil mi? Şimdi çözeltinin başlangıç kütlesini bilmediğimiz için bu noktada kesin yorum yapamayız. Evet bu ifade yanlış. Ha, eşit kütle deseydi evet doğruydu ama eşit kütle demediği için bunu bilemeyiz. Peki A kabındaki su miktarı B kabından fazla mı? Aynı mantıkla bunu da düşünürüz. Mesela şimdi bak ben burada 300 gram aldım ya, 210 gram su buldum A kabında. Mesela B kabında 1000 gram alayım. 1000 gramın %40'ı ne olur? 1000 gramın %40'ı. Tabii ki baktığımda 400 gram demek ki B kabında şeker olur. Geriye kalan 600 gram da su olur. Bak bu durumda ne oldu? B kabındaki su miktarı A kabını geçti. Daha derişik olmasına rağmen. Sonuçta eşit kütle demediği için de bu ifademiz de kesinlikle doğru değil. Yani eğer bize eşit kütle deseydi B'yi de hani burada ikinci öncülde C'yi üçüncü öncülde alacaktım. Ama bunları alamıyorum çünkü burada eşit kütle ifadesi kullanmamış. Cevap da bu durumda ne olur? Yalnız bir, yani A seçeneği olur deriz. 3'teyiz. Şimdi diyor ki X sıvısının sulu çözeltisinin sadece hacimce yüzde derişimi bilinmektedir. Bak çok güzel bir soru, dikkat edelim buna. Özellikle odaklanmanızı istiyorum. Bu tarz sorularda genelde zorlanıyorsunuz zaten. Buna göre hangileri hesaplanabilir demiş. Şimdi bak bize maddelerin ayrı ayrı yoğunlukları verilmiş. Şimdi bana mesela dese ki hacimce %60 oranında X var. Yani geri kalan demek ki hacimce %40 oranında da su vardır diyelim mi? Mesela şimdi benim elimdeki çözeltinin hacmini ben bilmiyorum ya. Diyelim ki şöyle olsun. 100 V mililitre çözelti olsun. %60'ı ne olur bu durumda tabii ki baktığımda hani 60 mililitre. Yani demek ki 60 V mililitre elimde X vardır. Geriye kalan da tabii ki 40 V mililitrede su var mıdır? Bak bunu böyle kabul edebiliriz. Peki buna göre şimdi çözeltinin yoğunluğu acaba bulunabilir mi? Çözelti yoğunluğu nedir? Çözelti yoğunluğu şudur tabii ki. Çözelti kütlesi yani değiştir M bölü V ya. Çözelti kütlesi bölü çözelti hacmidir. Evet bak burada ben çözeltinin hacmini biliyorum. Yani 100V olarak kabul etmişim. 100V çözelti var demiştim. Ben buraya 100V yazayım ama çözelti kütlesini biliyor muyum? Evet şimdi bak çözelti kütlesini dediğimde ayrı ayrı çözelti oluşturan maddelerin kütleleri toplamıdır. Şimdi X'in hacmini vermiş 60V. Şimdi ben burada yoğunluklarını vermişim ya. Yoğunluklarından ötürü mesela biz hani şöyle bir şey deriz aslında normalde. Kütle dediğimiz zaman aslında yoğunlukla hacminin çarpımıdır. Dolayısıyla şimdi X'in kütlesi nedir? 60V çarpı 0.76 artı dediğimiz zaman suyun kütlesi de 40V hacmi çarpı yoğunluğu da 1. Evet bak böyle V'ye karşılık bir kütle bulduk. Aşağısı da V'ye karşılık bir hacim. Bak V'ler buradan gidecek. Sonuçta ne olur bu durumda? Yoğunluk buradan hesaplanabilir aslında. O yüzden ben bunu kabul edeceğim.
Peki çözeltinin kütlece yüzde derişimi. Bu hesaplanabilir mi? Evet, şimdi bak ben burada ayrı ayrı kütlelerini biliyor muyum? Mesela bak şimdi biz burada V'ye bağlı bir kütle bulduk aslında. Mesela suyun kütlesi ne kadar? 40 bölü V, 40V gram. Yani 40V gram olarak ifade ediyoruz. Veya işte X'in kütlesi ne kadardır? 60V çarpı 0,76 gram. Evet, ayrı ayrı kütlelerini V'ye karşılık bulabiliyoruz. Toplam kütleyi de ben bulabiliyorum zaten V'ye karşılık. Mesela X'in yüzdesi nedir diye baksam şu olur değil mi? X'in kütlesi bölü toplam kütle çarpı 100'dür. Formül bu. Evet. Şimdi ben burada çözeltinin toplam kütlesini V'ye karşılık bulabiliyorum. X'in kütlesini de bulabiliyorum. Oradan da gene V'ler gider. O yüzden burada çözeltinin kütle yüzdesi de bulunabilir. Ama çözeltinin kütlesini doğrudan bulabilir miyim? Hayır. Sadece hacme bağlı bir değer olarak bulabilirim. Diğerlerini sadeleştirebildiğim için V'leri bulabiliyorum. Ama burada çözeltinin kütlesini doğrudan bulamıyorum. O yüzden buradaki cevabımız 1 ve 2 olur. D şıkkı çok güzel soru. Geldik diğer sorumuza. Dördüncü sorudayız. Diyor ki kütlece %20'lik yemek tuzu çözeltisinin M1 gramı ile kütlece %40'lık yemek tuzu çözeltisinin M2 gramı karıştırılıyormuş ve bunun üzerine 80 gram saf su ekliyormuşuz ve burada 800 gramlık bir çözelti oluşuyormuş. Ve buradaki yemek tuzunun kütlece %24 olduğu söyleniyorsa M1 bölü M2 oranı nedir diye soruyor. Şimdi bak bu güzel bir soru. Benim size buradaki tavsiyem şudur. M1 kütleye biz şunu diyelim. 100x gram diyelim. 100x gramlık bir çözelti diyelim. 100x'in %20'lik olduğunu söylemiş ya. Ben bunu o zaman ne yapayım? 20 ile çarpıp 100'e bölersem burada ne olur? 20x gram içerisinde tuz ve geri kalan da 80x gram da içinde su olur. Böyle bir çözeltimiz var. Diğeri de M2 gram ya. Şimdi hani M2 gramın da ben kütlesini 100y gram olarak kabul edeyim. Şimdi 100y gramın da %40'lık olduğunu söylemiş. O zaman 100y gram ben 40 ile çarpıp 100'e bölersem bak yüzler gider. Hani işlem kolaylığı olması açısından aslında. Bu durumda ne olur aslında? 40y gram içinde sodyum klorür ve geriye kalan da 60y gram da su olmuş olur. Böyle çözeltilerimiz var. Şimdi bak normalde neydi olayımız? Şuydu formül. Kütlece yüzde derişim eşittir diyorduk değil mi? Çözünen kütlesi bölü değil mi? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 yapıyorduk. Bak bu bizim formülümüz. Şimdi çözünen kütlemiz ne kadar? Üstten geldi yani buradaki M1'den geldi 20x gram tuzumuz. Aşağıdan geldi 40y gram tuzumuz. Pekala. Toplam çözeltimiz ne kadardır? Toplam 100x artı 100y değil mi? Bak 100x artı 100y. Bir de ne var? Bir de görüyorsun ki 80 gram da saf su gelmiş aslında. İşte burada çarpı 100 diyoruz.
Eşittir %24 olduğunu söylemiş. Bak bir şey daha söylüyor yalnız bize burada. Şu toplam çözelti kütlesinin 800 olduğunu söylemiş. Yani o zaman şöyle bir şey var aslında. Ben buraya 800 yazayım ama şunu da yazayım. Hani 100x artı 100y de bu durumda ne olur? 720 olur. Hani sonuçta 80 toplayınca 800 geliyorsa 100x artı 100y de 720 gelmeli. Şimdi bak buradan sadeleştiririz hemen. Sıfırlar gider görüyoruz. Evet, içler dışlar çarpımından ne olur? 20x artı 40y de bu durumda 24 çarpı 8 ne geliyor? 192 gelir. 192. Gençler burası matematik artık. Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Mesela ne yaparız? Hani şurada mesela buradaki tepkime maddeyi 5 ile çarparsak ne olur? İşte 100x artı 200y oluyor. Eşittir 960 geliyor burada. Gerisi de işte diğerine yazayım altına. 100x artı 100y eşittir 720 idi zaten. İkisini çıkartırsam bak ne olur? X'ler gider. 100y eşittir 240. Bu durumda y ne gelir? 2.4 gelir. Zaten bak şuradaki denkleme bakarsan 100'e bölersek aslında ikisini x artı y görüyoruz ki yani x artı y zaten 7.2 idi. O zaman x'e de ne kalıyor? 4.8 kalmış oluyor. Evet. Ben ne istiyorum? Ben M1 bölü M2 istiyorum aslında. Şimdi M1 bölü M2 demek ne demek aslında? Bak M1 kütlesine ben 100x gram demiştim ya. 100x gramdı bu aslında. M2 kütlesi de 100y gramdı. Aslında x bölü y'yi istiyorum yani. Yüzler gider buradan x bölü y kalır. Bu durumda 4.8 bölü 2.4'ten de cevap da 2 gelir. Çok güzel bir soruymuş deriz. Geldik 5'e. Şimdi diyor ki doygun X tuzu çözeltisinin demiş. Evet. Kütlece yüzde derişimini değiştirmek için. Yani mesela diyelim ki %80'lik bir çözeltimiz varmış. Doygun. Şimdi ben buna hangisini uygulayabilirim diye soruyoruz. Şimdi evet, yani şöyle ki çözebileceği maksimum sınırda çözmüş. Sen şimdi bu çözeltinin yarısını başka bir kaba alırsan yani değişir mi derişim? Mesela şimdi çayımıza şeker attık diyelim, içiyoruz. Her yudumda nedir? Aynı tadı alırız. Çünkü o şeker her noktasında eşit dağılmıştır. Orada çözelti oluşmuştur. O zaman ben çözeltinin yarısını bir yere aktarsam, işte üçte birini bir yere aktarsam falan derişim değişmez. Bu ifade yanlış oluyor. Sabit sıcaklıkta saf su eklemek. Evet, bu çözelti doygun. Evet, görüyorsun ki ben buna su ilavesi yaparsam çözelti seyrelir. O zaman içindeki çözünen oranı azalmış olur. Değil mi? O yüzden de burada ben bunun derişimini azaltmış olurum. Bu uygun. Evet. Peki X tuzu eklemek. Sen zaten doygunsun. İstediğin kadar X tuzu ekle. Çözelti çözemeyecek ki onu. Çünkü zaten doymuş o X tuzuna. Yani yiyemez. Hani mesela böyle sofrada mesela deriz ki artık ben doydum, tamam artık. Hani şu lokmayı ye, vallahi yiyemem artık doydum dersin ya. Onun gibi bir çözelti yani. Ne kadar X tuzu ilavesi yaparsan yap o zaten artık madde alamıyor. Dolayısıyla sen burada X tuzu eklediğinde de herhangi bir şey değişmeyecek. Cevap da bu durumda ne oluyor? Yalnız 2, yani B seçeneği olur deriz. Güzel soru.
6'dayız. Şimdi bak kütlece %5'lik 200 gram şeker çözeltisine bazı uygulamalar yapıyormuşuz. Buna göre yeni şeker çözeltisinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye sormuş. Şimdi bak şöyle ki 200 gram %5'lik diyor ya. Öncelikle bir analiz edelim çözeltimizi. 200 gram çözeltinin kaç gramı şekerdir, kaç gramı sudur? 200'ü yüzdesiyle çarparsanız ne olur? 10 gelir. Yani 10 gram aslında şeker var. Geriye de ne kalır? 190 gram su kalır. Bak çözeltimizin durumu bu. Ben ne yapıyorum? Burada suyun yarısını buharlaştırıyormuşum. Yani o zaman yarısı giderse ne kalır? 95 gram su kalır. Evet. Peki buraya ben bir de 20 gram şeker ilavesi yapıyorum. Bak artık 10 değil 30 gram oluyor bu durumda. Çünkü 20 gram daha ilavesi yaptım. O zaman sondaki çözeltimiz 30 gram şeker ve 95 gram su. Yani toplam çözeltimiz artık şu anda 125 gramlık bir çözelti olmuş oluyor. Bize burada çözeltimizin yüzdesini sormuş. O zaman şöyle diyeceğiz. 125 gramlık çözeltide 30 gramlık şeker var ise yüzde nedir? Evet, işte olay bu. Bu durumda bak şöyle içler dışlar çarpımı 30 çarpı 30 çarpı diyecektik 100 eşittir. 125 çarpı x diyelim. Yüzde 125 gider buradan, bak ne kalır? 4'e 5 kalır. Buradan da 6 kalır. Yüzde 24 kalıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? 125'te 30, yüzde 24. Demek ki oranımız yüzde 24'müş. Cevap da C şıkkı olur deriz. Geldik 7. soruya. Demiş ki Elif laboratuvarda tuz ve su kullanarak 3 farklı çözelti örneği hazırlıyor. Buna göre bu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi burada birinci öncülde diyor ki en derişik ikinci çözelti, en seyreltik birinci çözeltidir. Zaten bize burada kütlece yüzdelerini verilmiş. Yani bakıyorum bak %20'lik birinci çözelti, ikincisi %40'lık, üçüncüsü ise %30'luk. Dolayısıyla burada en derişik %40'lıkla ikinci çözelti, en seyreltik de birinci çözeltimiz. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Devam edelim. Çözünen sodyum klorür tuzlarının kütleleri arasında 1 büyüktür 3, 3 büyüktür 2 mi? Zaten bak çözelti kütleleri belli. Hemen ne yapacağım mesela 600 çarpı 20 bölü 100 yaparsak içindeki tuz miktarını bulabiliriz. Yani ne olur? Mesela bu çözeltide, birinci çözeltide 120 gram tuz oluyor. Geriye de 480 gram kalıyor. 480 gram da su vardır. Peki diğerine bakalım. Diğerinde ise %40'lık. Zaten 100'ü 40 ile çarpıp 100'e bölersek ne olur? 40 gram kalır. Yani 40 gram tuz vardır. Geriye de 60 gram su olur diye söyleriz. Üçüncüye bakalım. 300'ün %30'u yani 300 çarpı 30 bölü 100 yaparsak bu durumda 90 gram içerisinde sodyum klorür, geriye de 210 gram su olduğunu anlarız. Peki buna göre bakıyorum hangisinin kütlesi daha fazla incelediğimde 120 gram burada birinci öncülde daha fazla. Sonra 90 gram, sonra da 40 gram geliyor. O yüzden bu durumda 1-3-2 ifadesi de doğru gelmiş oluyor. Peki devam edelim.
Ben bu çözeltileri tamamen karıştırırsam acaba çözeltimiz 1000 gram ve %25'lik mi olur? Şimdi bakalım bak 600 gram birinci kapta vardı. 100 gram ikinci kapta toplam 700 oldu. 300 de ikinci kapta toplam ne olur bu durumda? 1000 geldi zaten, bunu görebiliyorum. Peki şimdi neydi olayım? Şöyleydi. Hani yüzde derişim eşittir diyorduk. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Bunu böyle oluşturabiliyoruz. Bu böyle formülize edebilirim zaten. Çözünen kütlemiz ne kadar bak. Bakıyorum 120 gram birinci kapta. 40 gram ikinci kapta. Evet. 90 gram da üçüncü kapta topluyorum. İşte 120, 40 daha tabii ki 160, 90 daha 250 gram çözünenimiz var. Toplamda 1000 gram çözeltimiz var. Çarpı 100 dediğimde %25 olarak görürüm. O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da 1, 2, 3 yani E seçeneği oldu derim. Diğer sorumdayım, 8'deyim. Şimdi diyor ki iki çözelti karıştırıldığında çözünen bölü çözücü oranının büyük olduğu çözelti derişik, küçük olduğu çözelti seyreltik. Zaten bunu ben bilmem gerekiyor. Burada bu ifadeyi söylemişim ama hani bunu vermek zorunda değildim. Hangisi daha seyreltiktir, hangisi daha derişiktir diye sorabiliriz aslında normalde. Neyse verdik. ÖSYM verebilir de vermeyebilir de. Yani çözünen bölü çözücü oranımız fazlalaştıkça ne olur? Çözelti derişimi artar, azaldıkça çözeltimiz seyrelir. Bize diyor ki hangisi daha seyreltik? Şimdi bakıyorum hepsinde farklı kütlelerde sularımız var. 400 var, 100 var, 500 var falan filan. Ben bunların hepsini yüzde aslında eşitlerim. Mesela bak 400 gram su 10 gram tuz demiş ya. Şimdi o zaman bunu 4'e bölersem ne olur? Bölü 4 dediğimde yani 100 gram suya karşılık aslında 2,5 gram tuz olmuş olur. Mesela bunu 2'ye böldüğümde ne olur? 100 gram suya karşılık 8'i 2'ye böldüm, 4 gram tuz olmuş olur. Peki diğerine bakalım. 3'e baktığım zaman zaten 100 gram suda 20 gram tuz olduğunu görüyorum. Ötekine 5'e bölmem lazım su miktarı çünkü 500. O zaman 100 gram suya karşılık 3 gram tuz olmuş oluyor diye söyleriz. Bak diğerini 3'e böldüğümde 300'de 40 sa 100 gram su içerisinde ne olur bu durumda? 40 bölü 3 yani yaklaşık olarak tam çıkmasa da 13.3 gram falan tuz gelir. Bu durumda tuz kütlesi ne kadar küçükse o kadar seyreltik olur. En küçük 2,5 gramla A şıkkı geldi. Cevap da A seçeneği olur derim. Geldik 9. soruya. Demiş ki bak güzel bir soru. Elimizde 25 gram bakır sülfat çarpı 5 hidrat. Yani böyle bir madde var ama bu maddenin hepsi katı değil aslında. Yani katı olan bakır sülfattır. Yani burada aslında şöyle var. Bakır sülfatla beraber içerisinde ya 1 mol bakır sülfat varsa içerisinde de 5 mol su vardır. Ama su tabii ki sıvı olarak karşımıza gelir. Bakır sülfat burada katı aslında, tamam mı? İçerisinde suyu katı olarak bulunduruyor. Şimdi ben bu maddeye 175 gram daha su ilavesi yapıyorum. Bir çözelti oluşturuyorum. Buna göre çözeltimizin kütlece derişimi nedir diye soruyor. Şimdi bu durumda şöyle yapacağız. Buradaki bakır sülfatın katısı olanın tam miktarını bulmamız lazım. Peki yani 25 gram içerisinde su da var aslında.
Şimdi burada MA'sını bulalım mı? Çok önemli burada aslında. Bakır sülfata baktığımız zaman hani normalde incelediğimiz zaman aslında bakırın MA'sı nedir? 64, kükürt 32, 4 tane oksijen, 4 kere 16 ne gelir? Gene 64 gelir. Artı 5 tane su. 5 çarpı su dediğimiz aslında 2 çarpı hidrojenden 2 geliyor. Artı 1 çarpı oksijenden 16 geliyor. Burası zaten 18. 18 çarpı 5 90 geliyor. Burası da 160 geliyor. Yani bu bileşiğin MA'sı aslında 250. Onu söyleyelim. Peki o zaman bu maddeden kaç mol madde var? N eşittir M bölü MA diyorum ya aslında. Şimdi kaç gram vermişim? 25 gram madde vermişim. 25 gramı 250'ye böldüğümde 25 bölü 250 yaptığımda aslında elimde 0.1 mol madde var. Yani aslında 0.1 mol elimde bakır sülfat çarpı 5 su molekülü var ise aslında burada şudur bu durumda. 0.1 mol bu maddeyi analiz edersek 0.1 mol bakır sülfat katısıyla beraber 0.5 mol de su var demektir aslında. He, bak katı madde burada sadece bakır sülfat. Bu da zaten su. O yüzden bunu biz çözücü olarak değerlendirmemiz lazım. Bu durumda 0.1 mol bakır sülfat kaç gramdır? 1 molü 160 gramsa 0.1 molü de 16 gram bakır sülfat. Evet. Peki bizim formülümüz neydi? Formülümüz şuydu aslında. Hani artık işimiz bitti. Şurayı biz temizleyeyim istersen daha güzel olur diye düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi bak olayımız şuydu. Kütle yüzey derişim eşittir diyorduk. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 yapıyoruz. Evet, bu önemli. Şimdi çözünen kütlemiz ne kadar diye bakarsak 16 gram bakır sülfat. Çözelti kütlemiz ne kadar diye bakarsak 25 gram elimde zaten madde vardı. Yani 16 gramı zaten bakır sülfat, 0.5 molü yani 9 gramı da zaten sudur, onu söyleyelim. Peki bu durumda 175 gram da su ilavesi yapılınca 25 artı 175 yani 200 gram çözeltimiz oluyor. Çarpı formülden gelen 100. İşte buradan da ne gelir? %8 gelir. Çok iyi soru. Cevap daha A seçeneği olur deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Demiş ki belirli bir sıcaklıkta 40 gram su içeren bir kaba 20 gram X tuzu ilavesi yapıyoruz ve tuzun 10 gramının çözünmeden kaldığı gözleniyor. Şimdi bunu ifade edelim. Elimde demek ki 40 gram su varmış. Bak 40 gram su varmış burada. 40 gram suya ben ne ilavesi yapıyormuşum? 20 gram X katısı ilavesi yapıyormuşum. Ve sonrasında attığım bu 20 gram X katısının aslında 10 gramı dipte kalıyor. He, böyle çözeltilere biz ne diyoruz? Doygun çözelti diyoruz. Demek ki 10 gram çözebilmiş ancak 40 gram su. Bunu anlayabiliyoruz. Doygun çözeltimiz var. Yani her 40 gram suyumuz ancak ve ancak 40 gram suda 10 gram X çözünebiliyor demektir. Pekala. Buna göre doygun çözelti. Doğru zaten. Çözünemeyen dibe kalmış.
Görüyoruz. Hazırlanan çözelti X tuzu derişimi kütlece %20'lik mi? Bakalım şimdi inceleyelim. Neydi olayımız? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 yapacağım. Tamam mı? Bunu böyle oluşturalım. Çözünen kütlesine kadar 10 gram. Bak dibe çöken madde bizden değildir. Bizim için önemli olan çözeltide bulunan maddedir. Peki bu durumda ne olur? 10 gram çözünmüş. Bölü toplam çözelti. 10 gram çözülmüş, 40 gram da su. Toplam çözeltimiz 50 gram çarpı 100. Bak buradan ne gelir? Görüyorsun ki %20 gelir. Bu da doğru geldi. Devam ederiz. Kaba aynı sıcaklıkta 20 gram saf su eklersek çözelti daha seyreltik hale gelir mi acaba? Şimdi bak görelim. Şimdi zaten biz ne yapıyorum? Her 40 gram suda 10 gram çözünebiliyor. Görüyor musun? Bak bunu ben gördüm. Peki sen şimdi buraya bak. Şöyle diyelim. 40 gram su sen şimdi 10 gram X çözebilirse sen buraya 20 gram su koysan ne olur? 5 gram çözebilir. Sen buraya 20 gram daha su ilavesi yaparsan bu dipteki 10 gramın 5'i çözünür. Bu sefer 10 gram değil de 5 gram X katısı dipte kalacak. Çözeltimiz yine doygun olur. Dolayısıyla sen şimdi burada çözebileceğinden daha fazla miktarda su ilavesi yapmadığın sürece çözeltimizin derişimini değiştiremezsin. Çözeltimizin doygunluğunu değiştiremezsin. Sen burada mesela 40 gram suya kadar ilave yaptığında ancak ve ancak dipteki 10 gramı çözebildiği için çözeltimizin derişimi değişmez. Ama 41 gram ya da 40.1 gram diyelim, 40.2 gram, 40'tan daha fazla su ilavesi yaptığında ancak çözeltiyi seyreltik hale getirebilirsin. Yani o dipteki katıyı çözebileceğinden daha fazla su ilavesi yaptığında çözeltiyi seyreltik haline getirebilirsin. Anladın mı Halit? Anladın mı Yakup? Herhalde anladın değil mi Ayşe? Bu şekilde bunu çözebiliriz. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Çok iyi soru. Cevap da D seçeneği diyorum. Gençler bak demiştim ya, çözerken ben de mutlu oluyorum. Gerçekten iyi sorular yazmışız. Hani bizim emeğimize sağlık diyelim. Bu durumda ben bunları çözüyorum ve mutlu oluyorum. Siz de inşallah mutlu oluyorsunuzdur. Çünkü netlerinizin arttığını düşünüyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki derste görüşürüz. Hedefimiz full.